Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Uzun zamandır atmayı düşündüm fakat bir türlü nasip olmayan bir video. Çanakkale türküsü. Hepimizin repertuarında olması gereken bir türkü benim gözümde. Malum Çanakkale bir destandı. Bunu da tabii klarnetimizde de yaşatmak lazım. Çok fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum ben, video uzun olmaması adına. Önce tabii kalından başlayacağız. Sonrasında tekrardan inceden çalacağız. Solden başlayacağız. Kameramızı birazcık eğdikten sonra hemen başlayalım. Solden la'ya geçeceğiz. O şekilde, ama kaba solden bahsediyorum. Yani şu şekilde sol la şeklinde çıkacağız. Sonra tekrardan sole atlayacağız. Tabii onu göstere göstere yapacağım zaten. Başlayalım bir an önce. Şu açıyı birazcık daha düz tutayım ki daha rahat görün. Şöyle. <coughs> Şöyle şu açı bakalım. Aynen bu açı iyi sanırım. Çok zaten aşağıyla işimiz olmayacak. Şimdi başlıyorum. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca yavaş bir şekilde, herkesin anlayacağı şekilde parmağımı şu şekilde yapıyorsam arkadaşlar fa diyeze basıyorumdur. Eğer ki parmaklarımı bu şekilde çekiyorsam soldür. Bunu dikkat ederseniz hiç takılmazsınız diye düşünüyorum. Tekrardan aynı yere alalım. Şimdi birinci kısım bu diyelim. Bir videoyu durduralım. Şimdi arkadaşlar aynı şeye devam edelim. Aslında hep aynı dönüyor şarkı, türkü. Yine orayı tekrardan çalalım.
Aynısını inceden yapalım şimdi. Nereden başlamıştık? Kaba solden başlamışız. Bu defa ikinci sole, yani boş üflemeye geçelim. Sol la diye gitmiştik ya. Şimdi bu defa sol la ile bu sol la'ya alacağız. Sonra tekrardan sole çıktığımızda ince solden devam edeceğiz. Yani boş üflüyoruz. La'ya basıyoruz. Sonra ince bir şekilde sole geçiyoruz. Uygulamalı da gösteriyorum. La'ya çıktım tekrardan si'den sonra. Tekrardan aynı düzen. Sol, la, sol. Buralarda hususu göstereyim biraz daha yakından. Mi bemol alıyoruz. Şu yani. Sağ elimizin genelde hani şu altta do'yu kullanırız ya, do'yu değil bu aradakine basıyoruz. Mi bemol yani.
İsterseniz dikkat ettiyseniz mi'deyken elim şurada komaya bastım. Yani böyle bir komada verebilirsiniz ama tam bastığımızda biraz fazla oluyor sanki. Biraz daha yarım üfleyeceğiz orada. Şöyle bir süsleme de yapabiliriz. En sonuna gençliğim eyvah kısmı, yani şu. Orada ne yaptık? Do, Si ve Re'yi kullandık. Bunu inceden yapsak, Do'yu buradan alsak, Si'yi bu şekilde alsak, Re'yi de bu şekilde alsak. Şöyle yani. Tabi bu herkes alamayabilir bunu. O açıdan onu belirtmek lazım. Bu Re'yi de şuradan size basit yolunu bir de göstereyim. Bakın. Ne yaptım ben burada biliyor musunuz? Şimdi Do'dan sonra Re'ye geçeceğim zaman bu şekilde geçmedim. Şu arka oktav tuşumuz basılı. Bütün tuşlarımız açık. Gördüğünüz gibi. Bakın.
Böyle aldım. İsterseniz böyle de alınabilir. Tabi birazcık dudakla alınıyor bunlar. Benim de şu an kamışım bayağı eski. Klarnetim de havalar malum soğudu. Bayağı bir soğuk. Ses ondan pek hoş gelmedi kendi kulağıma da. Kamışın değişme zamanı bayağı bayağı geldiğini gösteriyor bu. Belli bir süre sonra ben bu kamışları şey yapıyorum. Biraz böyle tabii yemek yiyoruz, kullanıyoruz falan fişman. Bir de bir kamış takıyorum. 1,5-2 ay bazen gittiği oluyor. Bazen o 20 günde de çok bozuyor. Kamıştan kamışa da sanırım değişiyor bu. Sıcak suyla bir yıkıyorum. Bazen sıcak suda biraz da bekletiyorum. İyice böyle temizlendi, arındırıyorum güzelce. Bazen de ama ters tepiyor bu. <laughs> Öten kamış da ötmemeye başlıyor. Ona da dikkat etmek lazım. Yani böyle kullanılmaz duruma geldi mi kamışlarınız, isterseniz o şekilde benim gibi bir deneyebilirsiniz. Sıcak su kettle'da ısıtıyorum. Biraz sıcak suda bekletiyorum, bir atıyorum 3-5 dakika. Sonra çıkarıyorum. Soğuk suyun altında yıkıyorum elimle güzelce. Kamışları kırmadan. Sonra tekrar sıcak suya atıyorum. Aynı işlemi bir iki defa, yani yağını şeyini böyle kirini atana kadar deniyorum. Böyle yaklaşık 3 hafta bir ay çalınca bir kamışı artık rengi değişiyor zaten, kararmaya başlıyor haliyle. O şekilde yaptığımda bazı kamışlarım çok güzel tepki veriyor. Mesela hiç volümü bitmiş kamış birden bir bakıyorum 10 numara volüm çıkıyor tekrardan. İsterseniz eskiyen kamışlarınızı o şekilde deneyip değerlendirebilirsiniz. Tabi her zaman dediğim gibi tutmuyor. Kamışınızı komple çöpte yapabilir bu işlem. Ona da dikkat etmek lazım. Başka diyeceklerim var mıydı? Şimdi bazı parçalar tabi var. Onları çalacağız, zaten istenmişti. Bazı parçaların yarısı var. Mesela bu Kara Kışlar şarkısı. Ben bu yaşıma kadar dinlememişim ben bu Kara Kışlar şarkısını. Bilmiyorum ne zamanın şarkısı, onu da hiç araştırmadım da. Bu şarkının ama bu en güzel kısmı var. Genelde böyle şeyin, şarkının bilinen yeri yani. O kısmını dinleyince tabii haliyle kavradım kısa sürede. Onunla alakalı bir kısa bir video yapmayı düşünüyorum. Birazcık da bu videoları ben yaparken atıyorum mesela şimdi Çanakkale videosu. Bana gidip de bu öncesinde bugün ne yapayım, neye çalışayım gibisinden ben bir hazırlıkta bulunmuyorum açıkçası. Direkt doğaçlama. Elim nereden esti o anda oradan çalıyorum. Genelde doğaçlama oluyor benim videolarım. Ondan dolayı zaten biraz da Ege şivesi olduğundan fark ediyorsunuzdur. Videolar çok aşırı böyle bir profesyonel havada çekmiyorum. Genelde videoyu hiç editlemeden direkt YouTube'a atıyorum. Tabii editlesem şey yapsam daha güzel olur ama Zaten bu video atım süreçleri birazcık illaki zorlaştırıyor işi. Her zaman böyle çekip atamıyoruz. İşimiz gücümüz kendimize göre de tabii var. O yüzden editlemeden direkt atıyorum artık. Bazı konuşma tarzlarını, şeyleri, kusurlara bakmazsınız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmak için yani daha fazla beklemeyin. Bir an önce abone olun bence. Şu anda 1040 kişiyi geçtik. Zaten şimdi videonun sonuna kadar izleyen arkadaşlara da şunu belirteyim. Ben yaklaşık şu an repertuarında kaç şarkı var tabi bilmiyorum ama mümkün olduğunca kısa sürede bunları bir 6 ay, bir sene içinde yani komple YouTube'a aktarabildiğimi aktaracağım. Ondan sonra YouTube hesabım açık kalacak tabi ama ben video çekmeyi bırakacağım. Çünkü video çekip YouTube'a atmak inanın gerçekten biraz zahmetli bir iş. Ben de ama tabii isteyenler olduğu için mümkün olduğunca biraz elimden, sonuçta bildiğim bir şey varsa iyi kötü onu göstermek, bu bilgiyi paylaşmak istiyorum yani şey değil. O yüzden videolarımı indirme şansınız varsa indirebilirsiniz. Kesinlikle telif melif öyle bir şey düşünmeyin. Yani ben bunları zaten herhangi bir para veya başka bir şey karşılığında değil, tamamen bildiklerimi aktarma amacıyla yapıyorum. İstediğiniz gibi yani videolarımı kullanabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Beni takipte kalın. Daha yeni videolar gelecek bugün içinde inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.